Efendim herkese merhabalar. Bu videoda biraz kızgın ve öfkeli olarak konuşacağım. Çünkü cidden delirmiş durumdayım. Dün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde meydana gelen bir olayı hemen sıcağı sıcağına yapabilirim. Hatta önceki gün akşam üzeri dün ve bugün bu konuya çok yoğunlaştım. Kıbrıs'la ilgili başka bir konuya da yoğunlaştım. Onu da bir sonraki videoda paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar çok özür dileyerek söylüyorum. Bizde bir tabir vardır. Yani bu son günlerde de çok sıklıkla dile getiriliyor. Yunanlıları kovduk ama tohumları, artıkları burada kaldı. Şimdi evet, Türk bir Yunan tohumu ciddi anlamda, ciddi oranda kaldı ama baktık Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de hayli Rum tohumu varmış. Hayli Rum tohumu varmış ya arkadaşlar. 20. yüzyılın gericiliği olan işte o Jakobenizm, solculuk, sekülerlik, işte laiklik, 20. yüzyıl laikliği, Jakoben laiklik anlayışı bütün dünyada ölmüş, fosilleşmişken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne baktık. Çok rezil bir durum. Hala okula giden çocukların başörtüleriyle uğraşıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, o Eğitim Bakanlığı, o öğretmenler tamamının ekmeği, çok açık söyleyeyim. Hiç böyle şey tevazu mevazu şey alttan alma yok. Ulan karnınıza bassak bizim verdiğimiz lokma boğazınızdan fışkırır. Siz neyin peşindesiniz? Türkiye Cumhuriyeti size bakıyor. Adam olun ya. 13-14 yaşındaki kız çocuklarını okuldan atmak ne? Başörtüsü geldi diye geri atıyorlar. Sayın Ersin Tatar, ben sizi tanıyorum, sizi seviyorum. Birbirimize karşı sevgi saygımız da var. Sen bir başbakanlığa hakim olamıyor musun ya? Korkak, pısırık, böyle oturduğu koltuğu olduğu makam odasında çaycı olmayacak adamı sen başbakan yapmışsın ya. Yani Kıbrıs'ta başı 13-14 ya bu çocukların yaşayacağı travma nedir ya? Bizim ülkemiz yaşadı, gördük ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti gördü, kendi vatandaşını bu laik Jakoben faşistlerden koruyacak önlemler aldı. Ve bu geçen yüzyılda kaldı. Siz hala neyin peşindesiniz? Yani TÜRKİYE'DE YUNAN, KIBRIS'TA RUM tohumu sorununu bir türlü açamadık. Ya bakın dünya yeni bir konjonktüre giriyor. Yeni bir dünya kuruluyor. Ve bu yeni dünya kurulurken bütün ülkeler kendi içlerindeki o artıklardan, ayak bağlarından kurtuluyor. Hele o şey başbakanlığın genelgesine karşı çıkan o öğretmenler sendikası. Sene maaşını ben veriyorum oğlum, ben. 85 milyon veriyor sana. Otur oturduğun yerde. Eğer şeysen, hani kendi inandığın ideolojileri delikanlıysan benim maaşımı alma. Meydana çık karşıma, vallahi billahi sana saygı duyacağım. Sana saygı duymuyorum çünkü senin önüne ekmeği ben atıyorum oğlum. Çok net söylüyorum. Böyle hakaret mi hakaretin tillahını yapıyorum sana.
Oradaki çocuklar, Türk çocukları, yani bırakın Türk, yani Rum da olabilir. Veya Sihli bir erkek çocuk da olur Kıbrıs vatandaşı. Sihlerde erkeklerin başörtülü olması lazım biliyorsunuz. Sen nasıl o çocuğun inandığı için, inançlarından dolayı giydiği bir kıyafetten o çocuğu eğitimden mahrum bırakıyorsun ve travma yaşayacak şekilde çocuğu tutup okuldan atıyorsun. Girmeye çalışan çocukları kapı duvar ediyorsun, velilere meydan okuyorsun. Şimdi arkadaşlar olayın özetini söyleyeyim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı okullarda başörtüsünü yasaklayan ve kız çocuklarının başını nasıl öğretmesi gerektiğini tanımlayan bir adım atmasının ardından başlayan tartışmalar bu çocukları hayatını kararttı. Bakanlık bir de geri adım attı. Sendikaların baskısı dediğim bu Rum tohumu sendikaları. Dava açmayan namerttirler. Onlarda o yürek, o cesaret yoktur. Kıbrıs'a da tek başıma gelip Kıbrıs Adliyesi'nde kendimi savunmayan namerttir. Bu Rum tohumları o çocukları başörtülü 13-14 yaşındaki çocuklar, 15 yaşındaki ortaokula giden çocuklar. Bunları okullarına attılar ve okula girmeye çalışanları engellediler. Mesela bunlardan bir tanesi de İrsen Küçük Ortaokulu. Bu ortaokulun öğretmenleri bir bildiri yayılıyor ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı o serbestiyet şeyine karşı çıktılar. Siz kimsiniz lan? Özür dilerim. Siz ancak izleyiciler, sizden özür dilerim. Onlardan siz kimsiniz lan? Oğlum önünüzdeki kemiği biz veriyoruz. Siz bizim kemiğimizi yalıyorsunuz. Bakın öğretmene bu kadar hakaret ettirecek kadar aşağılıklaşıyorsunuz. Bizim kültürümüzde bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi oluruz deriz. Ki ben bir Bektaşi dergaha bağımlısı olarak İmam Ali'nin o öğretisini için canını verecek bir Bektaşi dergahının bağımlısı olarak söylüyorum. Bağlısı, bendesi olarak söylüyorum. Bize bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olmaya razı olan bir nesli tutup öğretmene lan diye hitap ettirecek kadar aşağılıklaşıyorsunuz. Çünkü aşağılıksınız. Sendika tepki gösteriyor. Nasıl diyor geri atın bilmem ne. Ulan delikanlıysanız çok net söylüyorum. Delikanlıysan kardeşim benim senin önüne attığım kemiği kemirme. Kemirme. Bak bakayım. Sen o zaman sana saygı gösterme, senin eylemene saygı göstermeyen Erdal namerttir ve Erdal gibi on milyonlarca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Şimdi bu sendikanın baskısıyla Milli Eğitim Bakanlığı geri adım attı. Aynı Türkiye'de 28 Şubat sürecinde yapılan o vahşi, o aşağılık, o namussuz uygulamaları aynısını şimdi Kıbrıs'ta uyguluyorlar.
Bekirpaşa Lisesi'nde, İrsen Küçük Ortaokulu'nda başörtülü öğrencilerin başlarını açarak okula gitmesini istiyorlar. Tıpkı İstanbul Üniversitesi'nde Nur Serter'in kurduğu ikna odaları gibi. O faşist, o arsız kadın da daha sonra CHP aldı kendisine milletvekili ama CHP budur neyse. Dedim ya, bizde Yunan tohumu, Güney Kıbrıs'ta da Rum tohumu bitmiyor. Bu bizim ahmaklığımız yüzünden. Bizim idare şeklimizin, bizim fazla toleranslı olmamız yüzünden. Şimdi başörtülü öğrencilerin başını açarak okula gitmelerini zorluyorlar. Girmeye çalışanlar da başını açmaya çalışıyor. Başını açamadıkları çocuklar da içeri almıyorlar. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Kıbrıs Milli Eğitim Bakanlığı yayımladığı tüzükte diyor ki ortaokul ve o ortaokullar ve öğretim kurumları içinde ve dışında uyulacak kurallar tüzüğünde belirtiyor. Yani diyor, herkes serbest diyor, istediği kıyafeti girebilir. Ve bunlar bu tüzüğe karşı çıktılar. Yani yönetmeliğe. İrsen Küçük Ortaokulu'nda başörtülü öğrencileri okula almadılar. Bekirpaşa Lisesi'nde başörtülü öğrencilerinin başını açıp birisini zorla açtırıp giriyor. Diğerlerini de atıyorlar. Ve burada Kıbrıs Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar, bizim bildiğimiz milliyetçi, vatansever, kendi dinine bağlı, İslam'a bağlı Ersin Tatar susuyor. Sayın Cumhurbaşkanı, cidden sizi çok seviyor, çok sayıyordum. Hele sizin Cumhurbaşkanı olmanıza o kadar sevinmiştim ki nihayet Kıbrıs'ta bir milli adam Cumhurbaşkanı oldu. Bir Türk Cumhurbaşkanı oldu. Rum tohumuyla uzaktan yakında olmayan biri Cumhurbaşkanı oldu. Rum tohumlarından nefret eden biri Cumhurbaşkanı oldu diye çok sevinmiştim. Sizleri kutladık biz. Sizi kutladık, sevindik. Ağzımız kulaklarımıza vardı. Milli bir adam geldi de Kıbrıs'ta üretim üretim olur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kendi ayakları üzerinde duracak bir devlet haline getirdi. Baktık 3 tane Rum tohumuna karşı geri mi adım atıyorsunuz? Yani burada çok net söylüyorum. Laiklik, bilmem ne, Atatürkçülük falan arkasına sığınıyorlar. Aynı 28 Şubat'taki gibi. Ya ben o sendikaları biliyorum. Hepsini biliyorum. Annan planı sürecinde ben Kıbrıs'ta yatıp kalktım. Günler sayısını, haftalar sayısını bilmiyorum. O bütün sol sendikacı tamamının Rum palikaryası olduğuna eminim, biliyorum. Bütün işçi, o Rum severler var ya, o solcular. Sol görünümlü, laiklik ve bunda Türkleri kandırmak için, Anadolu Türklerini kandırmak için Atatürk'ü de çok iyi kullanıyor ve hepsi Atatürk'ten nefret ediyor. Atatürk'ü faşist ve diktatör olarak görüyorlar. Bu öğretmenler sendikası da dahil. Annan planı döneminde onlarla az çok tartışmadık. Ya hacı sen de Atatürkçü değilsin, niye Atatürk'ü savunuyorsun? Yani savunma değil. Sen benim kurucu devlet başkanıma hakaret ediyorsun. Ben de sana misliyle hakaret ederim.
Senin ülkende sana meydan okuyorum ve sana senin söylediğin aşağılık lafların 10 katını sana söylüyorum. Hadi buyur diyorum. Ve utanmadan benim masamda hala oturup yemek yemeye devam ettiniz siz. Şimdi kaç farklı siz kemikçisiniz lan. PKK'da bir laf vardı yani daha doğrusu PKK'da değil bizim Doğu Güneydoğu'da tırşıkçı derler. Siz tırşıkçısınız ya. Tırşıkçı. Siz önünüze atan kemiğe bakarsınız. Ne hakkınız var ya oradaki bizim evlatlarımızı 13, 14, 15, 16, 17 yaşındaki çocuklarımızın psikolojilerini bozma, travma yaşatmaya. Yani o aileler de o anne babalar da çok samimi söylüyorum. Özellikle İrsen Küçük Ortaokulu'ndaki o faşist, o Rum tohumu öğretmenlerle ilgili Cumhuriyet Başsavcılığı, Kıbrıs Cumhuriyet Savcılığı'na suç duyurusunda bulunmaları lazım. Bir de bunlar bu rezillerin yarattığı şey, yayınladığı bir bildiri var. Atatürkçü bir eğitim anlayışı, laik, işte özgürlük bilmem ne böyle söylüyorlar. Hiçbir Kıbrıslı sendika, sol sendika Atatürkçü değildir. Hepsi Atatürk düşmanıdır. Çünkü ben Annan planı sırasında Yes be annemde orada sizinle çata çat tartışmıştım. Gazeteci olarak gelmiştim ama artık kanıma dokunuyordu. Türkiye'ye, Türklere, Mustafa Kemal'e etmediğiniz hakaret yapmaz. Ben Atatürkçü falan değilim. Hiçbir zaman olmam da, olamam da. O kadar küçük düşünemem ben. Ben o kadar küçük düşünemiyorum. Atatürkçü olacak kadar küçük bir, ufak, gerici, yobaz bir düşünceye sahip değilim. Ben devrimci, yenilikçi biriyim. Ama siz benim evliyam da olsa, itim de olsa, tarihimin bir parçası da olsa siz benim toprağıma ait hiçbir değerime hakaret edemezsiniz. Ve aynı tıpkı Türkiye'deki işte siyasal mezhepçiler gibi Atatürk'ün maske olarak kullanıyor. Bütün solcu, Batı emperyalizmin işbirlikçisi olan solcular gibi Atatürk'ün maske olarak kullanıyor. Ben çok açık ve net söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Bey, bu tırşıkçı kemikçilere ağzına çomağı yavurun, yavurun. 85 milyon bunu sizden bekliyor. Evet, haklısınız diyeceksiniz ki Erdal Bey siz içinizdeki Yunan tohumlarında baş edemediniz hala. Ben nasıl baş edeyim? Çok rahat baş edersiniz. Bizim baş etmemize izin verilmiyor. Biz de devlete olan bağlılığımız ve saygımızdan dolayı sesimizi çıkarmıyoruz. Ama sizin orada 3,5 Rum tohumu sendikacıyla baş edebilirsiniz. Çok rahat baş edebilirsiniz. Çünkü hepsi çok korkak. Hepsi korkak. Yani mesela sizden önceki Cumhurbaşkanlarından Mehmet Ali Talat, o da işte Türkiye'ye karşıydı, Türk karşıtıydı falan böyle işte Kıbrıs Rum, Türk kardeşliği falan diye adam Cumhurbaşkanı olduktan sonra hatırlayın. Ne dedi? Rumlara. Ya siz bak beni denktaşlaştırıyorsunuz dedi. Beni denktaşlaştırmayın dedi.
Adam orada Denktaş'a hak verdi. Biz yanlış yapmışız demek istedi. Ya düşün, yılların sendikacısı Mehmet Ali Talat. Şimdi ne yapıyorsunuz? Sayın Tatar, siz çok güçlü bir lidersiniz. Ben sizi çok iyi tanıyorum. Siz çok güçlü bir lidersiniz ve gerçekten bu sendikacılar kabus gibi sizden korkuyorlar. Çünkü onları da yürek yok. Sizde de kallavi gibi mangal yüreğiniz olduğunu biliyorlar. Sayın Cumhurbaşkanım, lütfen gereğini yapın. Yapamıyorsanız yine yapın diyorum. Çünkü sizde o güç, o dirayet, o cesaret, o feraset var. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmanızı ve uyarı butonu şeyini açmanızı, ayrıca aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.